Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Piyasalar haftaya Brexit e, anlaşmasıyla e, noktalanamayan bir hafta sonunun geride bırakarak başlamıştı. Bu Avrupa borsalarında olumsuz bir yönde etki yarattı. Dün gün içerisinde İngiltere ile Avrupa Birliği arasında restleşmeler devam ediyor olması Avrupa piyasalarındaki gerilimi arttıran sebeplerden oldu. Amerika piyasalarına baktığımız zaman da Amerika piyasalarında da Nasdaq rekor kırarken diğer iki ana endeksin değer kaybettiğini gözlemledik. Burada koronavirüsle ilgili endişelerin biraz daha arttığını, aşı tedarikiyle ilgili belirsizlikler, teşvik paketiyle ilgili bir ilerleme olmaması etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ufak kayıpların olduğunu da belirtmekte fayda var. Asya piyasalarında hafif satıcılı bir görüntünün devam ettiğini söylüyoruz. Burada da Brexit ile ilgili gelişmeler, koronavirüsle ilgili endişeler etkili. Bugün itibariyle aşının ilk defa İngiltere'de vurulduğunu gözlemlemiş olacağız. Bu hafta içerisinde ayın onunda F D A ile ilgili gelişmeler var. Yani aşı haberleriyle ilgili gelişmelerin bu hafta içerisinde de etkili olmasını bekliyoruz. Yarın, yani bugün itibariyle baktığımız zaman da Amerika'da Temsilciler Meclisi'nde Türkiye'ye olan savunma savunmayla alakalı tasarı geçecek. Burada Türkiye'ye ve Rusya'ya ilgili bir yaptırım durumu söz konusu. Bununla ilgili e, tasarı geçse bile Trump'ın onay vermeyeceği, buna buna karşılık Senato'yu biraz daha çalıştırıp yani önümüzdeki haftaya tekrar aynı e, tasarıyı oylayıp Trump'a gönderip Trump'ı sıkıştırma yönünde bir adım atılması bekleniyor. Böyle bir durumda da yirmi Ocak'a kadar Türkiye'ye e, katsayı yaptırımları çerçevesinde beş madde seçip göndermek zorunda Trump. Yani e, ay sonuna kadar baktığımız zaman Türkiye'ye bir yaptırım riski, diğer taraftan e, yirmi dört Aralık'ta Merkez Bankası'nın vereceği karar etkili olacak. Şu ana kadar piyasada sanayi endeksi, endeksi belli bir noktada tutsa da e, bankacılık sektöründeki zayıf seyir etkili. Burada enflasyon rakamlarının da e, e, oyunu değiştirdiğini söylememiz mümkün. E, çünkü enflasyon rakamlarından bu yana bankacılık sektörü düşüyor. Son iki işlem gününde yaklaşık yüzde dört buçuk oranında bir değer kaybı var. Diğer taraftan da tahvil faizleri yukarı doğru çıkmaya başladı. Daha önümüzde çok uzun bir süre olmasına rağmen yirmi dört Aralık Merkez Bankası kararına rağmen, kararına karşılık buna rağmen bir zayıflığı endekste gördüğümüzü söylememiz mümkün. Bunun da bin üç yüz otuz beş direnç olmak üzere bin üç yüze doğru endeksin bir geri çekilmesine sebebiyet vereceğini e, düşünüyoruz. Endeksteki öner, e, hisse, hisse önerimize baktığımız zaman da Anadolu Grubu Holding, Aksigorta, Arak Holding, Doğan Holding ve Gözde Girişim Sermayesi'nden oluşmaktadır. Benim bugün için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.